Bugün menümüzde bisküvili kolay pasta yapacağız. iki kaşık nişasta, üç dolu kaşık pirinç unu, üç kaşık un. Sütümüz bir kilodan biraz fazla. üç kaşık da un, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı Hindistan cevizi. Bunu yavaş ateşte yavaş yavaş pişireceğim. Pişirdikten sonra vanilyasını, tereyağısını koyup bisküvimin üzerine kat kat döşeyeceğim. Bunu pişireceğiz. Pastamızın muhallebisi pişti. Şimdi vanilyasını koydum. iki paket vanilya. Bir kaşık tereyağı. Tereyağı eriyecek. Buna kat kat koyacağım. Dolapta bekleyecek, soğuyacak. Ondan sonra krem şantisini koyacağım. Krem pudingimizi yayıyoruz. İkinci kat bisküvisini serdim. Bir kat daha sereceğim. Üç kat olacak. Üçüncü katını da serdim. Bunu şimdi buzdolabına kaldıracağım. Dinlenecek ki ondan sonra krem şantisini süsünü yapayım. Krem şantimizi sürdük. Düzledim. Şimdi keseceğim. Narla fıstığıyla da süsleyeceğim. Nar bekledikçe rengi koyulaşıyor böyle. Bahçemizde bir ağaç var.
Yağlı olduğu için zor dökülüyor. Buna bazısı gelin pastası da diyor, beyaz olduğu için. Kolay pasta da deniyor, bisküvi pastası da deniyor. Nefis, pratik, çok kolay. Bisküvili kolay pastamızı yaptık. Servise hazır. Afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.